Merhaba arkadaşlar, ben Özge Güner. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü iki bin sekiz mezunuyum. Şu anda B S H Çerkezköy fabrikalarının bulunduğu lokasyonda satın alma bölümünde çalışıyorum.
Merhaba, ben Tümay Türe. Schneider Electric firmasının Mısır fabrikasında tedarik yöneticisi olarak çalışıyorum.
Merhabalar, Sevda Halaç ben. iki bin sekiz Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği mezunuyum. Ee, birkaç soru yardımıyla size bu bölümle ilgili bazı bilgiler vermek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar, ismim Selçuk Karttıraş, Uludağ Üniversitesi iki bin yedi mezunuyum. Ee, şu an Horoz Lojistik'te süreç geliştirme müdürü olarak görev yapmaktayım. Daha önceden Borusan Lojistik'te proje yöneticiliği yapmaktaydım.
Gelecekteki potansiyel iş arkadaşlarım ve meslektaşlarım, hepinize merhaba. Ben Çağrı Hekimoğlu. Tofaş'ta ticari eğitim uzmanı olarak çalışıyorum. Ee, Daha önce yan sanayide ve Tofaş'ta üretim ve endüstri mühendisliği ile ilgili bölümlerde çalıştım ve iç eğitmenlik yaptım. Son bir senedir de Tofaş Akademi bünyesinde bayi iş geliş, bayi eğitim ve gelişim faaliyetlerinden.
Kimlere endüstri mühendisi denir? Endüstri mühendisi en kısa tanımıyla kullanacağı tekniklerle minimum maliyet ile maksimum karı, verimliliği, optimizasyonu sağlayacak olan kişidir. Sektör ve bölüm fark etmeksizin verimliliğin olduğu her alanda çalışabilirler. Sanayi ve hizmet sektörlerinde insan faktörünü de göz önünde bulundurarak enerji, malzeme, para gibi kaynakların en verimli şekilde kullanılmasını sağlarlar.
Endüstri mühendisi kimdir? Ee, endüstri mühendisliği nedir? Endüstri mühendisliği ürün veya hizmet e, üreten kuruluşların verimliliği yükseltmek amacıyla tüm kaynaklarını insan, makine ve malzeme kaynaklarını etkili bir şekilde kullanılması için yöntem ve tekniklerin geliştirilmesi, yeni süreç tasarımlarının üretilmesi, uygulanması ve bu süreçlerin takip edilmesi ile ilgili konularda eğitim ve araştırma yapan mühendislik dalıdır. E, proje bazlı yönetime hizmet eder e, ve bir endüstri mühendisi her işini düzen içerisinde yürütür, süreç bazlı yönetimi benimser.
Mühendisliğinin diğer mühendislik dallarından farkı nedir? Ee, en önemli farkı aslında insan odaklı olması ve bütünsel bir bakış açısıyla olaylara yaklaşması diyebiliriz. Yani endüstri mühendisi sistemin merkezine insanı koyar ve bu bilinçle hareket eder. Sistemin diğer bütün bileşenlerin etkileşimi sonuçlar doğuracağını bilir ve bu çerçevede de değerlendirme yapar. Bunun yanı sıra aslında sorgulama yeteneğinin, soyutlama ve analitik düşünme yeteneğinin kuvvetli olduğunu ve öne çıktığını görüyoruz.
Mühendisliği. Eğer üretmeyi, düşünmeyi, paylaşmayı, takım olmayı, takip etmeyi seviyorsanız endüstri mühendisliği sizin için en uygun bölüm olacaktır. Nitekim zor olan şeyler arasında bulunan fikir üretmek, süreç üretmek ve bunu kabul ettirmek daha önemlisi. Takip etmek ve bunu tüm hayatımız boyunca bir düzen içerisinde sürdürmek hem oldukça zor hem de zevklidir.
Ayrıca zihni dinç tutar ve yeni şeyler öğrenmeye teşvik eder. Standart bir iş yoğunluğundan bahsedilmesi hiçbir zaman mümkün olmayacaktır. Hep daha iyi düşündüğü için bir endüstri mühendisi bulunduğu birimi sürekli en iyi de tutma, tutmaya çalışacaktır. Endüstri mühendisliği matematiksel bir bilim dalıdır. Bu sebeple yaptığınız her işin mutlaka ölçümü, analizi, sonuç değerlendirmesi vardır ve ispatlanabilir işler üretilir. Öylesine yorumsal konuşmalardan uzak durulur ve bu kişinin hayat kalitesini, bakış açısını oldukça doğru şekilde arttırır.
Bursa'da endüstri mühendisliği okumanın varsa avantajlarından kısaca bahseder misiniz diye sorulmuş. Staj veya iş imkanı e, sorulmuş doğal olarak. E, aslında ben de e, iş anlamında düşündüğümde, üniversite yıllarına geri döndüğümde hemen hemen arkadaşlarımın tamamı e, part-time olarak biz işe başlamıştık. Daha sonrasında da zaten hepimiz e, buralarda çalışmaya devam ettik. E, dolayısıyla e, burada beni izleyenlere de tavsiyem, e, üniversitede yeterince aktif olup işte sosyal ağlarını veya e, mümkün olduğunca e, topluluktaki, belki de farklı topluluklardaki e, görevleriyle e, kendilerini geliştirmeleri ve uygun iş ilişkilerini oluşturmaları çok önemli oluyor burada. İş ve staj imkanının bulunması anlamında biz hiç zorluk çekmemiştik çünkü e, toplulukta çok etkin e, rol alıyorduk. Ve bunun vasıtasıyla da kolaylıkla iş imkanı bulduk, staj imkanı da bulduk. Bu bağlantıları üniversitede sağlamak çok önemli oluyor. Dolayısıyla mümkün olduğunca aktif olursanız sizlere de özellikle Bursa'da mühendis ihtiyacının hiçbir zaman bitmeyeceği Bursa'da muhakkak iş imkanları çıkacaktır.
Üçüncü konumuz endüstri mühendisliği. Özel sektörde ve kamuda nerelerde çalışır? Endüstri mühendisliği niş bir alana hizmet etmediğinden dolayı aslında birçok alanda çalışabilir. Kimya sektöründen lojistik sektörüne, ilaç sektöründen savunma sanayine kadar birçok alanda hizmet verilebilir. Kamu kurum ve kuruluşlarında ise altı yüz elli yedi sayılı kanunla belirtilen teknik hizmetler kapsamındaki işlerin tamamını yapabilirler. Daha doğrusu firmadan da ziyade bölümleri konuşmak daha etkili olacaktır. Örneğin üretim bölümleri, depoculuk faaliyetleri, nakliye ve lojistik faaliyetleri, muhasebe, finans bölümü faaliyetleri, insan kaynakları faaliyetleri, eğitim, süreç geliştirme faaliyetleri gibi birçok bölümde de çalışıyor olabilirler.
Endüstri mühendisleri hangi departmanlarda çalışır? Bize kısaca bahseder misiniz diye sorulmuş. Endüstri mühendisi aslında üretimin ve hizmetin olduğu, sürecin olduğu her yerde süreçleri daha verimli kılmak, kısıtlı kaynakları en iyi şekilde kullanmak üzere çalışan kişiler oldukları için de hemen hemen her bölümde kendilerine iş fırsatı bulabiliyorlar. Kendimden pay biçecek olursam Aslında eğitim biriminde bir endüstri mühendisinin çalışması bile sizlere fikir verecektir. Onun dışında da kendi fabrikam özelinde konuşacak olursam, Tofaş özelinde konuşacak olursam da insan kaynaklarından tutun Ar Ge'ye, üretime tabii ki, planlamaya, satış, satış sonrasında hemen hemen her yerde hem mühendisleri hem de endüstri mühendisi bakış açısıyla endüstri mühendislerini görebiliyoruz diyebilirim. Dolayısıyla herhangi bir sınır yok. İlgi alanı dahilinde aynı zamanda da mühendislik bakış açısını ve optimizasyon bakış açısını getirdiği her yerde endüstri mühendisleri çalışır. Ben daha önce de bu soru bana geldiği zaman aslında endüstri mühendisliğini seçtiğiniz zaman biraz daha uzmanlaşmak açısından biraz daha zaman kazanmış oluyorsunuz. Bu da endüstri mühendisliğinin bence avantajlarından bir tanesi.
Endüstri mühendisliğinden mezun olduktan sonra kariyeriniz nasıl ilerledi? Mezun olduktan sonra ilk önce bir yazılım firmasında danışman olarak göreve başladım. Bir firmaya E R P yazılımı kurdum. Sonra E R P yazılımını kurduğum firmada planlama mühendisi olarak iki yıl çalıştım. Askere gidip geldim. Sonrasında Vestel Elektronik'e sistem geliştirme mühendisi olarak başladım. Depo sorumluluğu pozisyonuna terfi ettim. Sonrasında tedarik sorumlusu pozisyonuna geçiş yaptım. Malzeme tedariğini hem Türkiye'de hem Çin'deki yapılan fason üretim için takip ettim. Sonrasında İnci Lojistik'e geçtim. Sistem, mühendislik sistemleri yöneticisi olarak müşterilere katma değerli lojistik projeleri hazırladım. Müşteri istekleriyle ilgili çalışmalar yaptım. Sonrasında Schneider Electric'e geçtim. Tedarik yöneticisi olarak şu anda çalışıyorum. Hem tedariği hem de e, tedarikçi geliştirme faaliyetlerini yönetiyorum.
Soru: Endüstri Mühendisliği bölümünden mezun olduktan sonra kariyeriniz nasıl ilerledi? Kısaca bahseder misiniz? iki bin sekiz yılında mezun olduktan sonra ben yüksek lisansımı İngiltere'de işletme alanında gerçekleştirdim. iki bin on yılında Türkiye'ye döndüm ve profesyonel çalışma hayatıma da Bosch Rexroth firmasında satın alma mühendisi olarak başladım. Yaklaşık beş buçuk yıl kadar bu görevi orada yürüttüm. Özel, çalışma hayatına paralel olarak da eğitim hayatım da devam etti aslında. iki bin on beş yılında Uludağ Üniversitesi İşletme alanında doktora programına başladım. Bir süre ara verdikten sonra şu an tez aşamasında doktora programına devam ediyorum. iki bin on altı yılında iş alanında bir değişikliğe gittim. Lokasyon değiştirerek Bosch firması içerisinde Türkiye'den Almanya Stuttgart bölgesine geçtim ve orada otomotiv alanında proje satın alma sorumlusu olarak görev aldım. Yaklaşık dört buçuk yıl kadar da Stuttgart'ta bu alanda çalıştım.
Zaman içerisinde de bulunduğum takımda takım liderliği görevini aldım. iki bin yirmi Mayıs ayında Türkiye'ye tekrar dönüş yaptım ve Bosch içerisinde bu sefer proje kalite uzmanı olarak çalışmaya başladım ve bu görevde devam ediyorum. Yani yaklaşık on bir yıldır çalışma hayatıma Bosch içerisinde devam ediyorum.
Bir endüstri mühendisi olarak hangi alanda çalışmak istediğinize nasıl karar verdiniz? Yapacağınız stajlar ve projelerle birçok farklı sektör ve alanda çalışma fırsatı bulacaksınız. Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Bölümü bu konuda öğrencilerini oldukça desteklemektedir. Aynı zamanda katılacağınız seminerler ve diğer aktiviteler de bu konuyu destekleyici nitelikte olacaktır.
Endüstri mühendisliği mezununun yurt dışında çalışma imkanları hakkında bilgi verebilir misiniz? Endüstri mühendisliğinin mühendisinin yurt dışında çalışabilmesi için öncelikle en az İngilizce bilgisine, iyi derecede İngilizce bilgisine sahip olması gerekiyor. Şunu unutmamak gerekir. Yurt dışında zaten o ülke vatandaşları veya o ülkede bulunan insanlar zaten bu işlerde çalışıyorlar veya çalışmak istiyorlar. Bunların önüne geçebilmek için yine kendinizi sürekli olarak geliştirmeli, öğrenmeli, fark yaratmalı ve bu yarattığınız farkı da gösterebilmelisiniz. Yurt dışındaki kişilere ulaşıp LinkedIn gibi platformları kullanıp oradan bağlantılar bulup girişken olup kendinizi gösterebilmeniz gerekir. Bunun yanı sıra yurt, Türkiye'deki yurt dışı e, bağlantılı bir firma veya e, bir yabancı firmada çalışıyor olmak yurt dışındaki bu tür bağlantılara ulaşmak açısından sizlere fayda sağlayabilir. Eğitim hayatınızda başarılar dilerim.
Soru, endüstri mühendisliğini seçecek kişilere tavsiyeleriniz nelerdir? Birkaç noktayı burada söyleyebilirim aslında. İlki, araştırmaya ve öğrenmeye, okumaya meraklı olmak. Bu anlamda kitaplar, dergiler, çeşitli bloglar sizin için faydalı olabilir. Teknolojiyle ilgili, dünyayla, Türkiye ile ilgili olan gelişmeleri, yeni trendleri öğren-, öğrenmeniz ve bunları takip etmeniz sizin için faydalı olacaktır. İkincisi, ikinci tavsiyem de aslında bununla biraz paralel. E, dilinizi, e, dil yeteneğinizi geliştirmeniz, yani yabancı dil, İngilizceyi özellikle anlamlı e, seviyede iyi anlayıp konuşmanız sizin için farklı yerli ve yabancı kaynaklardan e, bu bilgileri edinmenizi sağlayacaktır. E, diğer bir e, nokta, belki ikinci bir dil öğrenmek e, sizin için fark yaratan bir unsur haline gelebilir. E, Bunun yanı sıra aslında mentorluk programları ya da koçluk programlarına da katılabilirsiniz. Farklı kurumlar, kuruluşlar, dernekler, gruplar artık online olarak da bu hizmeti veriyorlar. Örneğin Uludağ Üniversitesi Endüstri Mühendisliği Topluluğu da geçtiğimiz yıl böyle bir program gerçekleştirdi ücretsiz olarak. Mentorluk programıyla aslında sizin için öncelikle kendinizi daha iyi keşfetmenizi sağlayacak ve bu anlamda bu yoldan daha önce geçmiş kişilerden daha sağlıklı tavsiyeler alarak yolunuzu aydınlatabilirsiniz. Belki son bir tavsiye de network'ünüzü genişletmek. Network'ünüzü yani iş ağınızı ya da sosyal ağınızı genişletmek size farklı alanlarda fayda sağlayacaktır. Bu anlamda da belki dikkat etmeniz gereken size olumlu anlamda katkı sağlayacak kişileri e, sosyal ağınıza, network'ünüze eklemeniz olabilir. E, umarım tercihiniz gerçekten sizi mutlu eder. E, sevgiler.
Endüstri mühendisliğine seçecek kişilere tavsiyeleriniz nelerdir? Her branşta olduğu gibi endüstri mühendisliği içerisinde de çalışabileceğiniz farklı alanlar var. Üretim planlama, malzeme tedariği, E R P, yazılım geliştirme, danışmanlık, depo sorumlusu, metot, satış, satın alma ve finans gibi alanlar var. Öğrenim hayatınız boyunca bu alanları araştırıp, hatta bu alanlarda bulabiliyorsanız staj imkanları yaratıp bunları öğrenmeye, tanımaya çalışın. Böylelikle gelecekte hangi alanda çalışmak istediğinizi, hangi alanda çalışmaktan keyif aldığınızı, kendinizi manevi ve maddi olarak tatmin edebileceğinizi bulursunuz. Bunun yanı sıra sürekli olarak kendinizi geliştirmeye, sürekli olarak okumaya, araştırmaya, öğrenmeye hem öğrenim hayatınızda hem sonrasında zaman ayırın.
Daha bana ulaşmak isterseniz bu videoyu izleyenler yine ismimden, LinkedIn'den bana ulaşı, ulaşabilirler. Her zaman destek vermeye çalışırım. Toplulukla da yakın ilişkilerimizi sürdürmeye çalışıyoruz. Faydamız olursa ne mutlu bize. Hepinize tercihleriniz mutluluk getirsin. Görüşmek üzere.